Çantamız burada. Bir düzelteyim öyle geleyim. Şöyle. İçi doluyken daha güzel gözüküyordu. Şu an boş. Ee, burada işte suluktur, termostur falan koyma yeri var. Daha çok dağcı çantasına benziyor. İki tarafında da termos veya suluk koyma yeri var. Sonrasında ön kısmında küçük bir cebi var. Bu fermuarlı değil. Böyle dümdüz cep. Ve sonrasında şu kısmı açıyorsunuz. Burada herhangi bir şey yok. Burada da yok. Buradan fermuarı açıyorsunuz. Ve bu şekilde. Ya burası normal dümdüz büyük cep. Burada da işte bilgisayarınızı, tabletinizi koyabileceğiniz başka bir küçük cep var. Fiş var içinde. <laughs> İçinde fişini unutmuşum. Burası bilgisayar cebi. Burası da normal kitap falan koyabileceğiniz cep. Zaten sonra doğru içinde neler koyduğumu, neler kullandığımı göstereceğim. Bunu alma sebebim şu. Sırf şu bilgisayar koyma cebi için buna seksen lira falan fazla para verdim. Normalde yetmiş liraya falan, yetmiş seksen liraya çok güzel e, görüntüsünü falan koyarım. Bir tane mavi çanta beğendim. Aynı bunun gibi sadece şu kapağı olmayan bir çanta vardı. Ama tutma yeri çok uzundu ve bu sırt kısmına asma yerleri çok yere sarktığı için yerde sürünüyor gibi oluyordu. Onu almak istemedim. Onun görüntüsünü koyarım şimdi buraya. Gri bir tane vardı. Yapısı biraz küçüktü ve küçük notebookları, tabletleri falan koyabiliyordunuz. Benim bilgisayarım biraz büyük olduğu için on beş inç falan. O yüzden o çantanın içine sığmıyordu. Onu alamadım. O çok güzeldi. O da gözüme kestirmiştim. Bir tane mavi olan vardı. Onu aşırı derecede beğendim. Ben de gri Escape diye bir çanta vardı. Eski videolardan beri izliyorsanız onu görmüşsünüzdür. O çantanın mavisi gibiydi. Sadece markası aynı değil. Fakat bilgisayar koyma yeri yoktu. Bilgisayarı sırt çantasına taşıyorsanız eğer şöyle bir problemle karşılaşıyorsunuz. Bilgisayar çantada hani dik durmuyor. Bu şekilde eğik duruyor. Ve işte kitaptır, defterdir falan bir şey koyduğunuzda tak tuk tak tuk sürekli sallanıyor. Bu zarar görmesine sebep oluyor bir süre sonra. Bunu engellemek amacıyla aslında böyle bir çanta almak kararı verdim. Marketten alınan eşyalar, cihazlar falan böyle biraz şöyle düşünüyorum. Çok ileri seviye ya üst düzey bir eşya olmayacakmış gibi bir his veriyor bana. Olur mu olmaz mı diye birkaç defa düşündükten sonra ya dedim ne olacak, gittim bu çantayı aldım. Normalde iki tane çanta kullanıyorum. Biri bu. Buraya bilgisayarı, ön kısmına da işte adaptörünü, şuraya faresini, flash bellekleri, kartları falan koyunca her şey bitiyordu bunda. Ve fazladan yanıma sadece bir ajanda falan alabiliyordum. Fazladan kitaptır, kalemdir falan bu tür şeyler taşımaya pek uygun değildi. Diğer çantam bu. Bu da işte bilgisayarı almadığım zamanlarda yanımda eşya koyabilmek için işte fazladan bir ceket, bir hırka ya da herhangi bir istediğim bir eşyayı koyabilmek amacıyla kullanıyorum. İkisini birden taşımak çok zor geliyordu. Bunların hepsini bir araya getirebilmek amacıyla biraz da bu çantayı aldım. Ama bir haftadır, bir buçuk haftadır falan kullanıyorum. Gayet memnunum. Videosunu da çekeyim dedim böyle hazır elime geçmişken. Dedim o kadar çanta aldık. Bunun videosu çekilsin. Bu arada kesinlikle sponsor falan değil. A yüz bir niye bana sponsor olsun bir kere bu var. Genel olarak güzel bir hissi var. Su geçirmeme özelliği de var. Yağmurda kaldım geçen gün. Şu sırt asma kısmını göstereyim. Bunlar da böyle. Bu kısımları biraz daha böyle süngerli falan olsaydı çok güzel olacaktı. Şimdi size göstermek amacıyla çantanın içine neler koyduğumu, nasıl dışarıya çıktığımı falan, eşyaları falan doldurmuştum içine. Birazdan onu izleyeceksiniz. O kısmı izleyeceksiniz. Şimdi sıra geldi çantanın içindekileri göstermeye. Çantamda ne var kısmı burada başlıyor. Şöyle açıyoruz.
Şu en arka kısımda gösterdiğim cebin içinde bilgisayar var. Bunu bir çıkartayım öncelikle başına bir şey gelmeden. Böyle normal dümdüz. Sonrasında çoğunlukla yanımda taşıdığım ve genelde günlük planlarımı, işte aylık planlarımı yazdığım ajanda. Bu sene böyle daha büyük bir ajanda kullanıyorum ve gayet memnunum. Yani bu şekilde bir ajanda kullanma, kullan, kullanmaktan memnunum. Sonra yanımda genellikle ya A dört kağıtları not almak için falan ya da küçük not defterleri bulunuyor ama göstermelik olacağı için şimdilik böyle bir ajanda geliştirdim. Bu geçen sene kullandığım bir ajandaydı. Normalde işte not defteri olur, farklı not kağıtları falan olur. Bu tür şeyler kullanıyorum. Sonrasında okuma kitabı tabii. Elime bu geldi. Şimdilik bunu koydum. İçindeki bazı notları tekrardan okuyorum. Bir yerlere yazıyorum falan. Bunlar dışında arka kısmında pek bir şey yok. Ee, genelde hava işte böyle yağışlı olursa, kapalı olursa falan ince bir hırka atıyorum içine. Böylece idare ediyor beni. Arka gözde fermuar var ama ön gözde fermuar yok. O yüzden sadece bu şeyleri, tokaları açmanız gerekiyor. Bunu açtıktan sonra işte tamamen böyle torba gibi içinden alıyorsunuz ne gerekiyorsa. E, mouse var. İki tane kulaklığım var. İki tane olmasının sebebi bunlar basları falan böyle. Yani şöyle anlatacağım bir dakika. Eğer genel olarak bu şekilde konuşmalı bir videoyu editliyorsam, yani bır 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 konuştum ve fazla bir ayrıntıya girmeme gerek yoksa bu şekilde bu çakma iPhone kulaklıkları AirPods diye geç AirPods diye geçiyor mu? Neyse işte şu kulaklıkları kullanıyorum. Ama böyle hani şey vardır ya, Oğuzhan Uğur katı diyorlar ya, tık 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 böyle geçiyor cümleler birbirine hemen. Konuşma hemen birbirine bağlanıyor. Araları kesmeniz gerekiyor falan gibi bir şeyse bunları kullanıyorum. Bunlar da General Mobile'in Dolby Atmos kulaklıkları. Dışarıda kulaküstü kulaklık takmak çok mantıklı gelmiyor bana işte. Dışarıdan tamamen soyutlandığınızda böyle farklı bir ses gelmediğinde falan benim canım sıkılıyor açıkçası. Bu iki kulaklık işimi görüyor montaj yaparken, bir şeyle uğraşırken. İşte ajandadır, kitaptır falan böyle yanımda taşıdığım zamanlarda bir şey çalışmam gerekiyorsa böyle kalemlik bulunduruyorum yanımda. Uçlu kalem, uç silgi ve iki tane de eyeliner veya tükenmez kalem diyebileceğiniz iki tane kalem var içinde. İşaretlemek tabii ki önemli. O yüzden bir tane fosforlu kalemim var. Tükenmez kalemi hiçbir zaman kalemliğin içine koymam. Her zaman imza atmam gerekebilir. Bir şey not almam gerekebilir. O yüzden bu dışarıda duruyor. Şurada direkt böyle içine atıyorum. Sonrasında bu kulaklıklar var. Bunları böyle örümcek sticker yapıştırdım üzerlerine. Çok güzel duruyorlar bence. Bunları eğer trafik olan bir yerde kullanırsanız kazaya uğrama <laughs> ihtimaliniz çok fazla artıyor. Çünkü hem dışarıdan gelen seslere karşı sizi soyutluyor hem de şey böyle o sesi bangır bangır verdiği için çevrenize fazla tepki veremiyorsunuz. O yüzden oturduğum yerlerde kullanıyorum bunu. Oturuyorsam veya çağrı falan cevaplıyorsam bunlar iş görüyorlar. Ve son olarak okuduğum yerleri not alabilmek için ya da şöyle söyleyeyim, not alabilmek için değil, önemli gördüğüm yerleri yerlerini belirtebilmek göstereceğim. Şöyle asla gözükmüyor. Şöyle hani ne bileyim buralar önemli yerler benim için, bana göre. O yüzden bu şekilde hani kolay bulabilmek amacıyla böyle kitapların arasına sıkıştırıyorum. Ve son olarak bilgisayar kullanırken gözlerimin de bozulmaması amacıyla dinlendirici gözlüklerim var yanımda. Numaralı değiller. Gözlükler de burada değiller. Şöyle Nasıl? Böyle kullanıyorum. Yansıyor mu çok fazla? Evet, şu an çok yansıyor. Böyle kullanıyorum. Yani dediğim gibi dereceleri falan yok. Dümdüz hani ekrana falan bakarken mavi ışık bir şeyi var. Yani o ekranlardan gelen ışığı şey yapan, kesen. Bir de ya dinlendirici diye geçiyor. Tam olarak emin değilim şimdi. Yalan da söylemeyeyim. Bezi falan işte. Çantamdakiler bu kadar. Şimdi siz büyük ihtimalle ilk başta işte çantanın özelliklerini falan dinlemişsinizdir ama video burada bitiyor. Ben önce şöyle söyleyeyim. Önce çantanın içindekileri çıkarttım. Şimdi baş kısmını çekeceğim. Çanta böyle böyle özelliklere sahip diye. Yok yere iki defa doldurup çıkartmayayım diye. Böyle bir çözüm buldum kendimce. O yüzden şimdi yok, başa dönmüyorsunuz. Video buraya kadardı. İzlediyseniz teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.